Arkadaşlar az önce ekmiştik part birde ama hepsini toparlayamamıştık. O yüzden toparlayacağız. Yani bazılarını da ekememiştik. O yüzden ekeceğiz daha. Şuraya alıyoruz. Şuradan traktörümüzü koyuyoruz. Şöyle koyduk. Domates falan da koyacağım ben. Çiçek koydum bir tane de. Fasulyemiz de olması gerek. Arkadaşlar yarından sonraki gün Nezirsu diye bir yere gidiyoruz. Gidince sizi video çekeceğiz bir sürü. Sulamayı part üçte yapabiliriz çünkü öyle olabilir. Önümde. İçinde tohum kalmayan bir yer olmasın yani. Her tohumda da bitmesi gerek. Yoksa yazık olur. İçindeki tohumu. Ha, bitti tohumlar. Arkadaşlar part üçte yapıyoruz. Şunu koyuyoruz. Ki arkadaşlar görüşürüz.